Hadi diyelim ki paranız yoktu ve oynaması ücretsiz güzel oyunlar arattınız. Daha sonra internette yaptığınız kısa bir araştırma sonucu garip bir oyunla karşılaştınız. Brawlhalla. Ya da herhangi bir arkadaşınız oyunu size önerdi vesaire vesaire. Oyunu nasıl keşfettiğiniz hikayenin önemli olan kısmı değil. Oyunu açtınız ve oyun hakkında hiçbir fikriniz yok. O halde elimden geldiği şekilde size yardımcı olmaya çalışacağım. Oyunu açtığınızda arayüzde karşınızda bir ton özellik göreceksiniz. Bunların hepsine tek tek değinmeyeceğim. Bazıları işinize yarayacak. Play kısmından Experimental 1v1 moduna göz atalım. En çok kullanılan modlardan biridir ve normal 1v1 modudur. Tabi oyuna gelmeyen güncellemeleri burada gelmeden önce test edebilirsiniz. Burayı açtığınızda kullanabileceğiniz karakterlerle karşılaşacaksınız. Bunlar üstünde ünlem olan karakterler her hafta çarşamba günü değişen ücretsiz kullanıma açık rotasyon karakterleridir. Mesela şu an gördüğünüz gibi Reno üstünde ünlem var, Meko üstünde ünlem var. Bunlar kullanabilirsiniz ama sizde olmayan karakterler de olabilir, sizde olan karakterler de olabilir. Mesela gördüğünüz bu rengi olmayan karakterler haftaya çarşamba günü ücretsiz kullanıma açık olabilir ve ücretsiz kullanıma açık olan karakterler haftaya olmayabilir. Şimdi diğer karakterleri ise nasıl aldığımı göstereceğim. Buradan Legends kısmı var. Oyun içi parayla ya da kendiniz para yatırıp alabileceğiniz karakterler ki para yatırmanıza hiç gerek yok. Oyun içi parayla elbet bir gün hepsini açabiliyorsunuz. Mesela şimdi bakalım, Brin karakteri 900 paraymış. 900 parayla alabilirsiniz veya 100 Mammoth Coin harcayabilirsiniz. Bakıyoruz. Bende Brin diye bir karakter yok gördüğünüz gibi şu an. Kullanıma açık değil. Hatta rengi yok şurada gördüğünüz gibi. Şimdi oyunun store kısmına giriyorum. Legends kısmından Brin satın alıyorum. Ve gördüğünüz gibi artık Brin kullanıma açık. Yani Brin'e sahibim artık ve Brin'i istediğim zaman kullanabilirim. Şimdi oyunun bir diğer güzelliği olan Training moduna değineceğim. Sizde bütün karakterler açık olmadığı için buradan Training moduna girip bütün karakterleri deneyebilirsiniz. Hatta skinlerle birlikte deneyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bütün crossover'lar açık ki bunlar skindir, karakter değildir. Mesela Diana'yı deneyelim. Aldım. Hatta skin seçtim. Bütün haritalar da açık buradan. Herhangi bir haritayı seçin ve bütün karakterleri istediğiniz gibi tek tek deneyin. Biri illa sizin daha çok kolayınıza gidecektir. Çünkü güç olarak bu karakterlerin hiçbir farkı yok. Tamamen ne kadar iyi oynadığınıza bağlı o karakteri ve o karakterin silahlarını. Ve bahsetmem gereken bir diğer şey her karakterin iki silahı olduğudur. Her silahın hafif saldırıları değişir. Mesela yayın hafif saldırıları farklıyken tabancanın hafif saldırıları farklıdır.
Ama karakterden karaktere değişmez. Mesela Diana kullandığım karakter. Onun yayının hafif saldırıları nasılsa herhangi bir diğer yay kullanan karakter, mesela Munin ya da Amber gibi karakterler de yay kullanır. Hafif saldırıları yayda aynıdır. Yani hafif saldırılar silahtan silaha değişmektedir. Ancak ağır saldırılar diye bir şey vardır ki bunlar karakterden karaktere değişmektedir. Mesela Amber yay kullanan bir karakter. Onun ağır saldırıları yayda farklıyken Diana'nın ağır saldırıları yayda farklıdır. Ama hafif saldırıları yayda ikisinin de aynıdır. Yani karakterden karaktere ağır saldırılar değişir. Silahtan silaha hafif saldırılar. Şimdi oyun içine geçelim. Burada yapmanız gereken en önemli şey bu platformun üzerinde gittiğim platformun üstünde sürekli kalmak ve rakibinizi buradan aşağı atmak. Platform dövüş oyunu demek bu demek. Bunu nasıl yapacaksınız? Gördüğünüz gibi 3 tane zıplama hakkınız var platformun üstündeyken. Buna ek olarak bir tane ağır saldırı yaparsanız havadayken sizi itecektir. Silahınız ne olursa olsun çapraza doğru itebilir ya da herhangi bir yere doğru itebilir ama hep yukarı doğru itecektir. Bir de dodge tuşunuz var. Yani 3 zıplama, bir dodge, bir de ağır saldırı tuşunuz vardır. Bunların hepsini düzgün kullanmanız lazım. Dodge'u sağ üste doğru atabilirsiniz, yukarı doğru atabilirsiniz gördüğünüz gibi. Bunların hepsi bittiğinde kafanızda zaten baloncuklar çıkacak ve aşağı düşeceksiniz. Bunlar olduğunda, yani hepsini kullandığınızda bir an önce duvara tutunmanız ya da platforma gelmeniz gerekecektir. Duvara tutunduğunuzda çünkü bütün zıplama haklarınız geri gelecektir. Dodge'unuz da geri gelecektir. Platforma geldiğinizde zaten hepsi geri gelmiş olacak. Bu yüzden eğer düşmek üzereyseniz bunları düzgün kullanın. Şimdi olayımız rakibin canını azaltabildiğimiz kadar azaltıp kombolar ile ondan sonra ağır saldırılar ile rakibi itmeye çalışmak. Mesela gördüğünüz gibi şu an canı rakibimin turuncu oldu. Turuncuyken ağır saldırılara çok zayıftır rakipler. Gördüğünüz gibi bir ağır saldırı yapıyorum ve geri gelmesi için söylediğim şeyleri yapması gerekiyor. İki tane zıplama hakkını kullandı. Bir de ağır saldırı kullanıp kendini itti ve platforma geri döndü. Tabii sizin yapmanız gereken de platforma geri dönmesini engellemek olacak. Yani rakibiniz kurtulmaya çalışırken siz onu engellemeye çalışacaksınız. Maç esnasında da rakibiniz sizi engellemeye çalışacak kurtulmanızdan ve siz kurtulmaya çalışacaksınız. Gördüğünüz gibi canı kırmızı iken ağır saldırı yedi ve öldü. Tabii rakibinizin canını azaltmakta silahlarınız size çok daha yardımcı olacaktır. İki tane silah var dediğim gibi karakterinizin. İkisi de rastgele gelir ilk başta. Mesela şu an Katars geldi. Amber'ın bir Katars'ı bir de yayı olduğu için. Ayrıca silah alma tuşu ve saldırı tuşuyla alabiliyorsunuz başta. Şu özellik açık oluyor sizde. Quick attack, yani hafif saldırı tuşuyla alma demek bu. Onu kapatmanızı tavsiye ederim çünkü bu zaman iki komut göndermiş oluyor oyun. Ve sadece silah alma tuşuyla almanız daha iyi olacaktır.
Şimdi ikinci silahınız sırayla geliyor tabii ki. İlk Katars geldiyse sonra yay geliyor. Ki elime şu an yay geldi. Dediğim gibi hafif saldırılarla rakibin canını azaltmak amacım. Ve silahlarla bunu combo ile yapmam çok daha basit olacaktır. Her silahın kombosu vardır. Gördüğünüz gibi yayın en basit kombolarından biri budur. Tabi engellenebilir, dodge'lanabilir ama şu an basit kombolar gösteriyorum. Bu komboları vurup canını azalttığınızda da ağır saldırılarla rakibin canını indirmeniz çok rahat olacaktır. Gördüğünüz gibi ağır saldırıyla indiriyorum. Yani amacınız kombolar yapıp hafif saldırılar ile combo yapıp rakibin canını azaltmak, 3 canını da bu şekilde indirip kazanan olmak ve platformda kalmak. Bu kombolardan tek tek bahsettiğim videolar gelecek. True kombolar yani engellenemeyen kombolardan bahsettiğim videolar gelecek. İşte read'e dayalı yani rakip okumaya dayalı bahsettiğim videolar gelecek. Ama şu an sadece oyunun temelini öğretiyorum. Burada da bir iki tane true combo yani dodge'lanamayan combo örneği gösterdim. Videoyu beğendiyseniz, yararlı bulduysanız videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Çok iyi olur. Şimdilik videonun sonuna geldik. İyi eğlenceler.